Baba.
Heh.
Ya bir şey diyecektim. Futbol kursu açılmış da ona gidebilir miyim?
Ne futbolu ya?
Futbolcu olmak istiyorum, benim hayalim.
Ya oğlum benim arkadaşım topçu olamadı. Sen mi olacaksın ya? Lan bu dünyada zaten bir topçu olacak adam sen kaldın ya. Lan hiç derslerinin peşinden koşmuyorsun. Nerede itlik serserilik var oradasın be.
Ama
Ya bırak git dersini çalış be. Mikrop çocuk.
Haklısın baba. Baba bir de bir şey diyeceğim.
Yine ne oldu ya?
Ya benim ders çalışabilmem için bilgisayar almam lazım da.
Ne bilgisayarı ya? Lan oğlum bizim zamanımızda kütüphaneler vardı ya. Biz millet çıkmıyordu oradan ya. Şimdi bilgisayar, telefon. Ya arkanda çalışmak isteyen adam kütüphanede çalışıyor.
Ne bilgisayarı ya?
Ya ne boş ya git dersini.